Depremden neden bu kadar çok etkilendim, bunu nasıl aşabilirim diye sorular gönderiyorsunuz. Depremden neden çok etkilendiniz? Çünkü insansınız. Çünkü orada bir sürü canımızı kaybettik. Çünkü orada birçok canımız evsiz kaldı. İnsanlar dışarıda bir yerlere yerleştirilmeye çalışılıyorlar ve o ilk günlerin kaotik etkisi biraz daha azalmaya başladı ve bir şeyler yavaş yavaş randıman almaya başladı. Ama insansınız ve yaşanan böyle bir büyük afete ve böyle büyük bir depreme tabii ki yoğun ve büyük bir tepki vermek durumundasınız. Çünkü anormal bir duruma normal bir tepki veriyorsunuz. Yaşadığımız anormal bir durum, bu anormal duruma vücudumuzun ve duygularımızın verdiği tepki de son derece normal. Tam da bu nedenle lütfen depreme niye bu kadar çok anlam yükledim, ben çok ağlıyorum, niye böyle ağlıyorum, oradaki insanlar için ağlıyorum gibi mesajlar yazdığınızda bu video işinize yarasın diye düşünüyorum. Şimdi yaşadığımız olaylara yüklediğimiz anlam, yakınlarımızı kaybetmemiz ya da direkt olayın içinde değilsek bile uzaktan orada yaşananları görüp üzülmemiz de son derece normal ve insani bir durumdur. Bunlar olmak zorundadır. Bunlar afetlerin maalesef kaçınılmaz gerçekleridir ve burada hissettiğimiz hiçbir şey için de kendimizi suçlu hissetmemize gerek yok. Her insan canlısı olağan ve normal tepkisini verir ve siz de şu anda olağan ve normal bir tepki veriyorsunuz. Bunu bilmenin rahatlığı ve huzuru içinde olun. Diğer yandan bu suçluluk psikolojileri, fiziksel yaralanmalar ve içinde hissettiğiniz psikoloji, bunları sürekli sorgulayıp durmalar, bunlar da aslında normal bir tepki. İnsan canlısı içinde olduğu şeyi anlamlandırmaya çalışır ve kafanızda bir sürü soru işaretlerinin olması da normal. Şu anda yaşadığımız her türlü anormal zannettiğimiz her şey son derece normal. Lütfen içinizi ferah tutun.